Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili öge vurgulu değildir? Öncelikle yukarıdaki bilgi kutusunu okuyalım. Yüklemi fiil olan cümlelerde eğer yüklem başta ise vurgu yüklemde, yüklem ortada veya sonda ise vurgu yüklemden bir önceki ögededir. Yüklemi isim soylu olan cümlelerde vurgu yüklemdedir. Soru sözcükleri ile kurulan soru cümlelerinde soru anlamı, e, vurgu soru anlamını sağlayan sözcüktedir. De ve ki bağlacı ile mi soru ekini içeren cümlelerde vurgu bunlardan önceki ögededir. Şartlı cümlelerde vurgu şart kipinin bulunduğu ögededir. Şimdi seçeneklere bakalım. Bu güzelim aile fotoğraflarını sen mi rengarenk çerçevelettin? Zaten okurken sen sözcüğünü daha baskılı, daha vurgulu okuduğumu siz de fark ettiniz. Çünkü daha sonra mi soru eki geldiği için mi'den hemen önceki öge vurguludur. Yani rengarenk sözcüğü vurgulu değil. Çobanın dağdaki tehlikelerle dolu bir gecesini sen nereden bileceksin? Nereden? Ne demiştik yukarıda? Ee, soru anlamını sağlayan sözcükteydi vurgu. Buradaydı. Yani doğru altı çizilmiş. C'ye bakalım. Bütün planlarımıza rağmen şiddetli bir yağmur yağarsa dışarı çıkamayız. Sağ S şart ekini içeren e, ifadedeydi. Dolayısıyla altı doğru çizilmiş. Bana daima su içmemi hatırlatan, benim sağlığımı düşünen tek kişi sendin. Sendin e, isim soylu sözcük olduğu için yüklemi, yüklemin kendisindeydi vurgu. Yani yine doğru çizilmiş. Doğru cevabımız Adana olacak. Yanlış çizilen.
Bu konuşma ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Melis'in birinci cümlesinde cümle dışı unsur vardır. Ayşe, bugün denize gitmek istiyorum. Seslenmeler cümle dışı unsurdur. A doğru. B. Ayşe'nin birinci cümlesinde vurgu öznededir. Ben gelemem. Gelemem yüklem. Gelmek ifadesi fiil. Yüklem fiil olduğu için vurgu hemen önceki ögededir. Kim gelemez? Ben özne. B de doğru. C. Melis'in konuşmasında zarf tamlayıcısı vardır. Ayşe, bugün denize gitmek istiyorum. İstiyorum yüklem. Ne zaman? Bugün. Zaman bildirdiği için zarf tümlecidir diyebilirim. Doğru. D. Ayşe'nin konuşmasında yer tamlayıcısı vardır. Bugün çok önemli bir toplantım var. Var yüklem. Ne zaman? Bugün zarf tümleci. Ne var? Çok önemli bir toplantı. Burası da belirtisiz nesne olur. Ancak yer tamlayıcısı yoktur. Dolayısıyla yanlış olan bilgi D seçeneğidir.
Yer tamlayıcısı ismin E D'den hal eklerini alarak cümleyi yer bakımından tamamlayan ögedir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yer tamlayıcısı kullanılmıştır? Yer tamlayıcısı diğer adıyla zarf tümlecini bulurken E D'den hal eklerine dikkat etmem gerekiyor. Yükleme, kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularını sormam gerekir. A. Yeşilçam filmleri bakacağı her şeye İstanbul'dan bakar. Bakar yüklem. Nereden bakar? İstanbul'dan. Nereden sorusuna cevap verdiği için yer tamlayıcısı. Neye? Bakacağı her şeye. Neye sorusuna cevap verdiği için yine yer tamlayıcısı. A'da iki tane çıktı. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği. Diğer seçeneklere de bakıyorum. B. Senin has bahçedeki gülleri kıskandıran gülüşlerin gönlümde açar. Açar yüklem. Nerede açar? Gönlümde yer tamlayıcısı. Ancak burada bir tane çıktı. B. Bakarken insanın içine ürperti veren uçurumun dibinde incecik bir su kaynağı vardı. Vardı yüklem. Nerede vardı? Bakarken insanın içine ürperti veren uçurumun dibinde. Nerede sorusuna cevap verdiği için yine yer tamlayıcısı. Ancak burada da bir tane. D. Şimdi kütüphanede masanın üzerine koyduğu onlarca kitabı nasıl temizleyeceğini düşünüyordu. Düşünüyordu yüklem. Ne zaman? Şimdi zarf tümleci. Neyi düşünüyordu? Kütüphanede masanın üstüne koyduğu onlarca kitabı nasıl temizleyeceğini, neyi sorusuna cevap verdiği için burası da belirtili nesnedir. Ancak yer tamlayıcısı zaten burada çıkmıyor. Dolayısıyla birden fazla olan A seçeneğindedir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi yalnız özne ve yüklemden oluşmaz? A. bin dokuz yüz altmış sonrası toplumcu şiirimizin ikinci kuşağındandır Ahmet Telli. bin dokuz yüz altmış sonrası toplumcu şiirimizin ikinci kuşağındandır yüklem. Kim? Ahmet Telli özne. B. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul, Avrupa'daki yeniliklerin yakından takip edildiği bir merkezdir yüklem. Merkez olan ne? Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul özne. C. Yetersizlik olay örgüsünün oluşturduğu duygu dünyasında sözcüklerin doğru kullanılmasından kaynaklanabilir. Kaynaklanabilir yüklem. Kaynaklanan ne? Yetersizlik özne.
Nerede? Olay örgüsünün oluştuğu duygu dünyasında yer tamlayıcısı. Neden? Sözcüklerin doğru kullanılmamasından zarf tamlayıcısı. Dolayısıyla cevabım C seçeneğidir. D. Bir tek şiir değil, nesir alanında da gayret, e, gayet başarılı eserler veren Cemal Süreyya'nın ilk kitabı, en iyi şiir kitapları arasında yer alan Üvercinka'dır yüklem. Üvercinka olan ne? Bir, e, bir tek şiir değil, nesir alanında da gayet başarılı eserler veren Cemal Süreyya'nın ilk kitabı öznedir. İncirin dallarına yürüyen süt, yonca tarlasından gelen nefes, horozun ibiğinden damlayan kan, yollar ve sevgili türküler şahidimdir. Şahidimdir yüklem. Şahidim olan kim? İncirin dallarına yürüyen süt, yonca tarlasından gelen nefes, horozun ibiğinden damlayan kan, yollar ve sevgili türküler şahidimdir. Dolayısıyla baştan sona kadar tamamı öznedir. Bu şiirle ilgili olarak birinci dizenin tamamı şiiri oluşturan cümlenin nesnesidir. Bu cümlede nesne değil özne bulunmaktadır. Dolayısıyla bir yanlış. iki. Bütün şiiri oluşturan cümle özne ve yüklemden oluşmaktadır. Doğru, özne ve yüklemden oluşur. iki. Şiiri oluşturan cümlede dördün, yüklem dördüncü dizededir. Dördüncü dizede yüklem bulunmaktadır. Doğru. Dördüncü dizenin tamamı şiiri oluşturan cümlenin öznesidir. Dördüncü dizenin tamamı özne değil, özne ve yüklemden oluşur. Dolayısıyla bu bilgi de yanlış. Varılabilen bilgiler üç ve iki ve üç yani C seçeneğidir. Bu dizelerdeki altı çizili yüklemlere bağlı özneler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Özneleri bulabilmek için yükleme ne, kim sorularını soracağım. Mavi gezi bir mavidir. Adı yok, yok yüklem. Yok olan ne diyorum? Adı. Dolayısıyla birinci yüklemin öznesi adı sözcüğüdür. Ağam sensiz bu mavinin tadı yok. Yok yüklem, yok olan ne? Bu mavinin tadı. Dolayısıyla ikinci yüklemin öznesi de bu mavinin adı, tadı. Doğru cevabım C seçeneğidir.